Selamlar herkese, ben Boğaç Bobo diye tanıyorsunuz. Bugün sizlere snowboard'un içinde neler var onlardan bahsedeceğim. 5 yıldır snowboard üreten birisi olarak Türkiye'de katmanları, içerisindeki diğer materyalleri sırasıyla incelemeye çalışacağım. Size de bu materyalleri neler olduğunu, nasıl yaptığımızı ve az çok da üretim yönteminden bahsetmeye çalışacağım. Ama ana hedefim snowboard'un katmanlarındaki bilgileri size aktarmak. Şöyle bir sırayla başlayalım isterseniz. Kara temas eden yüzeyden, yani tabandan tavana doğru, yukarıya doğru anlatmaya çalışacağım. Şimdi en altta polyamid bir plastik malzeme var. Bu ekstrüzyon veya sinterlenmiş şekilde iki farklı türden oluşuyor. Ekstrüzyon olması bu plastiğin üretim yöntemiyle alakalı. Yani eğer ki enjekte edilerek üretiliyorsa o plastik ekstrüzyon ya da sıkıştırılarak üretiliyorsa bu da sinter, yani sinterlenmiş bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Ekstrüzyon olanlara baskı yapılabiliyor ve üzerindeki o desenleri, baskıları, grafikleri vesaire işleyebiliyoruz. Ama sinterlenmiş, yani sintered bir base varsa, bir taban varsa ona baskı yapmamız zor. Ona die cut yöntemiyle, yani Lego gibi düşünün, kesip ekleme yaparak böyle logolar çıkartabiliyoruz. Sinter malzemeleri de böyle çalışıyoruz. En alt katmanı bu şekilde. Buna base katmanı deniyor. Bunun üzerinde kenardaki çeliklerimiz var aslında bir üst katmanda. Kenar çelikleri bazılarının sandığının aksine board'un içerisinde tamamen bir yüzey olarak bulunmuyor arkadaşlar. Yalnızca board'un kenarlarında birkaç milimetrelik incecik çelikler mevcut. Ve bu bizim de fren yapmamızı aslında veya yön vermemizi sağlıyor. Ya da bir yerden atladıktan sonra inişte bizi yine aynı line'da tutabilecek görevi sağlayan materyaller. Bunlar çelik bir malzeme. Bunun bir üzerinde cam elyafı var arkadaşlar. Cam elyafları biliyorsunuz bugün tekne üretiminde de kullanılıyor ya da kaporta sektöründe de, sanayi sektöründe de yine aynı şekilde mevcut. Bunların dokuları değişiyor ve bu dokulara göre de biz board'un esnekliğine karar verebiliyoruz. Yani çok sık dokulu bir elyaf kullanıyorsak eğer board'umuz sert olabiliyor ya da daha az dokulu bir ürün kullanıyorsak cam elyafını, o yüzden board'u esnetebiliyoruz. Daha esnek bir yapıda board üretebiliyoruz. Ne dedik? Base, çelik, cam elyafı ve üzerinde de ahşap bir katman var. Bu da core deniyor. Bu core malzeme de farklı ağaçlardan yapılabilir, kullanılabilir. Yani mesela ben ladin ağacını tercih ediyorum, kayın ağacını tercih ediyorum ama yurt dışında sıklıkla daha erişilebilir ve kolay olduğu için lojistiği Paulownia tercih ediyorlar veya bambu ağacı tercih edilen premium ürünler var. Onun dışında yine bazıları biraz da Amerikan olsun, kaykay gibi Kanada akça ağacı tercih edenler var. Maple tercih ediyorlar bunlar. Bu tamamen, tamamen de demeyeyim de yani biraz da işte maliyet, ulaşılabilirlik, lojistik, fiyat anlamındaki şeylerden tercih edilen sebepler. Bir üstte core'un yine bir üstünde arkadaşlar yine bir cam elyafı var ki bu cam elyaflar sadece esneklik veya sertlik belirlemede değil, bir üstünde ahşabı da koruyacak malzemeler aslında. Çünkü bu cam elyafları epoksi ile birleştiği zaman çok sert bir hale geliyorlar ve kırılganlıkları birazcık daha azalıyor. Ne demek bu? Yani board bir darbe aldığında veya siz onu çok esnettiğinizi düşünün. Board çatlasa dahi o cam elyafları epoksi ile tepkisinde birbirini bırakmayacak şekilde üretiliyor. Dolayısıyla board kırılsa bile birbirini bırakmıyorlar. O yüzden buradaki hem doku sıklığı hem de işte dediğim gibi onun gramajı çok önemli. En üstte de board'un görseli dediğimiz aslında o, bizim de dışarıdan gördüğümüz şeyler var. Top sheet yani baskının olduğu katman ve board'un en üst katmanı. Bu yine değişkenlik gösterebilir. Portakal kabuğu gibi olan yüzeyler var ki ben kendi koleksiyonumun birçoğunda bunu tercih ediyorum. Bunun da ana sebebi çizilmelere karşı birazcık daha dayanıklı. Çizilse dahi süblime ederek ürettiğimiz için ürünlerin içerisindeki mürekkep içeride kalıyor. Dolayısıyla çizilse, kesilse dahi alttan yine aynı rengi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama mat olan veya opak olan düz top sheetlerde ise çizildiğinde alttaki ana rengini gösteriyor. Bu da yine bir tercih meselesi. Bazı modellerimde ben bunu tercih ediyorum. Bazılarında ise diğer o portakal kabuğu gibi olan yüzeyi tercih ediyorum. Vida yuvalarını merak ederseniz de onlar core katmanında ahşapla bir bütün olarak aslında içeride üretiliyor. Yani biz ahşaplara vida yuvaları açıyoruz, delikler açıyoruz ve o vida yuvalarını, dişi kısmını oralara yerleştiriyoruz. Ve ara katmanda bu şekilde duruyor onlar. En üste geldiğimiz zaman da kapalı olan kapaklarını açarak paketlemeye gönderiyoruz boardları. Arada merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda yazın. Yine dediğim gibi elimden geldiğince bir üretici olarak sizlere yardımcı olup bunları cevaplamayı çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.